Huawei Soru Cevap kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Son dönemin popüler oyunu League of Legends'ın mobil versiyonu olan Wild Rift'te oyun içi ödemeler nasıl yapılıyor sorusunu cevaplayacağız. Bunun için öncelikle ihtiyacımız olan program Wemos. Wemos'u bilmeyen arkadaşlarım için, ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlarım için aşağıda bir önceki videolarımıza dair Wemos'la alakalı videolarımızı aşağıya koyacağız. Lütfen oradan inceleyin, indirin ve kurun. Çok işinize yarayacaktır. Bunun için Wemos'umuzu açıyoruz. Ben de açıktı. Bu taraf mevcut Play oyunlar ve Play Store kullandığından dolayı yeni kuranlar içinse Play Store hesaplarını kurup oyunumuzu indirmesi gerekiyor. Ben sizler için oyunu açayım. Normalde kendi Huawei account'umuzda burada artıya bastığımızda maalesef buradaki paketler gözükmüyordu. Çünkü bu oyun henüz App Gallery entegreli değil. Ama burada oyun içi satın alımlarını gerçekleştirip diğer taraftaki account'umuza geçtiğimizde gelen bütün puanlarımızı görebiliyor olup alışverişimizi yapabiliyor olacağız. Ama para yükleme kısmını buradan çözmemiz gerekiyor. Oyununuzu burada giriş yaptığınızda Huawei account'unuzda çıkış yapmış olacaktır. Korkmayın. Hangi account'ta açarsanız bir uygulama bir account'ta açılabildiği için diğerinden çıkış yapıyor. Oyununuzu tekrar açıp girdiğinizde çekirdeklerinizin geldiğini göreceksinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.